Ne?
La arkadaşım, benim kafa niye ters lan?
Ne oğlum, ben neye dönüştüm?
Nasıl ne? La oğlum sana ne oldu la? O gözler ne la öyle?
<laughs> La la la. Bana bak, ben bir tane fotoğraf çekiyor gibi birisi.
Oğlum o senin ayaklarının arasına çıkan ne la öyle? Oğlum sen niye ters döndün la? Kafam ağır basıyor herhalde benimki gibi. La kardeş.
Ne oldu la?
Şş, bana bak.
He.
Benim ayaklarım niye bu kadar küçük la?
La bana ne oldu?
Lan ne oluyor ya? Niye çekiyorsun la beni?
<laughs> Ya bu ne?
Bana bak kardeş. Şş, bu kim la C yazan?
Ne oldu? <laughs> Lan bilmem.
Oğlum arabanın yanına yatmış la.
<laughs> Al.
Ana oğlum. Lan niye? Lan nereye gitti o?
Evet.
Allah Allah la oğlum C yine bu.
<laughs> Evet.
Allah Allah la arkadaş.
La gelsene.
Ben anlamadım. Sen nereye ne yapıyorsun lan sen orada? Oğlum senin gözlerin niye pörtlek gibi?
<laughs> Lan bilmem. Gelsene lan sen de videoya.
La kardeş bir şey söyleyeceğim bana bak.
Ne?
Benim kafa niye ters la? Benim kafam büyük olduğu için mi acaba?
<laughs> Lan benim de.
Oğlum benim ayaklarım niye bu kadar küçük?
Lan bende C yazıyor.
Lan sende de C yazıyor. Allah Allah, bende de mi C? Ana. Oğlum bu C ne lan? La oğlum.
Bu ne?
Bana bak la, bu C'de bir sıkıntı var la. Farkında mısın?
Evet.
Oğlum bizi kim yapmış la? Oğlum senin ağzında ne var la öyle?
Ne var?
O ne la diken gibi ağzındaki?
Ya o bir şey değil.
Allah Allah, dur bakayım yaklaştırayım. Allah Allah. Oğlum sen niye öyle değişik bakıyorsun la insana? Oğlum ne yapıyorsun? Niye zıplıyorsun? Oğlum sakin olsana la. La dur. Şşt alo.
Aa!
Bak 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 bak.
Oh.
Oğlum sen niye söylemiyorsun benim ellerim niye? Elimde niye benim yıldız gibi bir şey var la?
La bu ne?
Bana bak bana, bu elimde niye yıldız var la benim?
La benim de kafam ters. La benim kafam kırılacak. O.
Oğlum senin kafan taş zaten, senin ismin Taşo mu lan yoksa?
Ya bilmem taş ola. Sen taş ola.
Oğlum ne yapıyorsun la? Şşt. Alo bak dönemiyorum oğlum ben. Benim kafam yuvarlanıyor la.
La benim de.
Ben nasıl gideceğim la bir yere? Şöyle mi gideceğim acaba, dur. Oğlum benim elim de küçük. Bir elim büyük. Kafam büyük.
Bakayım. La oğlum.
Oğlum sen bayağı dönebiliyorsun. Sen ana. Oğlum senin göbeğin niye çatlamış lan? Dur bakayım şu göbeğine dur. Yaklaştır bakayım. Ana nereye kayboldun lan? Oğlum sen füze gibi bir şey yapıyorsun lan. Oğlum ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz.
Hayır kapatma.